Oha, yapıyorum işte, arıyorum. Arasan oğlum, manyak mısın ya zırı. Bak, arayan kimse sen daha cevaplamadan telefonu kapattı. Zırı selam, şu mavi lazerler. Mavi lazerler hareket etmezsen canını yakmazlar. Turuncu olanlar hareket etmen gerek. Biliyorum bu lazer mantığını. Daha oynamıştık biz. Bundan hareket edeceğiz. Yaklaşacağız, duracağız. Aa. Zır, Alfis rahat bırak ya. Hey, dikkat et. Gerçekten canın yanacak. Bunu izleyemem. Lazerleri kapatıyorum. İyi işte, dikkatli ol, tamam mı? Tamam kanka, özür dilerim, yaralanman benim hatam. Lazerler. Eğer ben hacker yeteneklerimi önceden kullansaydım yani. Özür dilerim, tam anne. Ay anne diyorum. Alfis boş yapma. Ve gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Alfis durum güncelledi. Alfis olmaz, nereye gideceğini söylemeyi unuttum. Arayacak Alfis fotoğraf. Anlık bir şirin foto, pembe simli efektler eklemiş bir çöp tenekesi fotoğraf. Alfis ben kuzey kapısında sağ ve soldaki bulmacaları çözene kadar kilitli kalacak. Anladım, okey. Buna bulmacaları çözeceğiz yani 2 saat. Bulmacaları çözmeyi biliyoruz. Okey, tamam, bunu çözdük. Dırırıt dırıt. Diğeri zor olan bulmaca mıydı, hatırlamıyorum onu ya. Bir tane bulmaca vardı, öküz gibi zordu ya. Dırıt dıt dıt dırıt dıt dıt zır. Bir lazer daha, üzgünüm, bu sefer oyalanmayacağım. Bekle bir saniye. Lazerleri kapadı. Bunu da yapacağız artık. Ve aynen kazandık. O kapıdan çıkacağız şimdi. Artık alışkın olduğumuz için biraz yapabiliyoruz. Yani Mettaton mu gelecekti buradan? Ne oluyordu hatırlamıyorum ki. Sıcak diyar çok karışık ya. Az durum güncelledi. Zır bence sol ve sağdaki bulmacalar hakkında açıklaması biraz zor ama çoktan çözdün mü yani? Müthişti madem şeyle kapattı telefonu. Terbiyesiz. Burası çok güzel, böyle tak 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 geçiyorsun. Muffet'i hiç sevmiyorum, bakalım ne olacak. Hey, burası biraz karanlık sanki, değil mi? Endişelenme, ışık sistemini kırıp aydınlatabilirim. Mettaton X gelecek şimdi. Ah hayır. Ah evet. Hoş geldiniz güzellerim, yeraltının ilk ve tek yemek programına hoş geldiniz. Katili Bololetta yemek yapmak bir şeyler. Fırınlarınızı ısıtın çünkü bugün sizin için özel mi özel bir tarifimiz var. Bugün yapacağımız şey bir kek. Buradaki tatlı yardımcın malzemeleri toplayacak. Onun için büyük bir alkış alalım. Ha ha ha, alkışlıyor. İhtiyacımız olan şeker, süt ve yumurtalar. Hadi bul diyor. Şeker de bu olsa gerek. Koy. Mükemmel. Peki pişirmek için gereken bütün malzemeye sahibiz. Şeker, yumurtalar. Aman durun bir saniye, nasıl unutabildim? En önemli malzemeyi unuttuk. Bir insan ruhu.
Alphys arıyor. Zır. Alo, şu anda biraz meşgulüm. Dur bir saniye, bir şey yapamaz mısın? Bir başka bir şey başka. Tarifte bir değişiklik yapamaz mısın? Bir değişiklik yani diyorsun ki insan olmayan bir malzeme mi kullanmalıyım? Nedenmiş o? Düşünsene ne olur ya birileri vejetaryensa. <laughs> Evet yani şey bu arka fikir, Alphys, meta, marka, pratik, insan ruhu aramalı bir şeyler. Bizi burada bulmaca çözdürecek şimdi. Ta bu yukarı çıkacak şimdi. Neden gidip almıyorsun? Alalım. Almak yerine şuradan kaçabilseydik keşke. Bu 2 saat o kadar uçacak ki. Bak bak bak. Bu arada programımızın epey sıkı bir zamanlama sistemi vardır. Eğer konserveyi önümüzdeki bir dakika içinde almazsan esas plana göre döneceğiz. Yani diyor senin diyor kokoreçini yapacağım. Alo olamaz. Tırmanma edecek zaman yok. Şansa bak, benim bir planım var. Telefonunun gelişirken birkaç yeni özellik, sırt roketi falan yükledim diyor. Uçabileceksin şimdi diyor. Ve uçuyoruz işte, tepeye ulaşmaya yetecek kadar yakıtı olması lazım şimdi. Çık oraya hadi. Mettaton yanımıza şeyler döküyor. Ben Undertale Pro'su oldum artık, yes. Ha, Mettaton git başımdan, bela mısın kardeşim? Belanı mı istiyorsun? Terbiyesiz. Abi çok zor ya şu. 15 saniye hadi. Geldik. Aman aman görünüşü görevini alt ettiğini ama bunun tek sebebi dahi Doktor Alphys'in yardımı almış olman. O olmadan başına gelebileni düşünmek tiksindiriyor beni. Bye. Evet, şu değişiklik hakkında. Daha önce hiç yemek programı izlemedin mi sen? Keki çoktan pişirdim ben zaten, unut gitsin yani. <laughs> Terbiyesiz. Zırı. Vay biz başardık. Biz sahiden başardık. İyi işte takım. Şey neyse hadi ilerlemeye devam ki. Devam ki kardeşim, devam ki, tamam mı? Save alalım. Ben izlediğiniz için arkadaşlar, daha fazla Undertale iyi son gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı, kanalımıza abone olup ailemize katılmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bye bye.